Bir de hemen bayılmayın. İlk bayılan ben oluyorsam o oyunu oynayamıyorum. Nefret ediyorum oyundan. Çıkasım geliyor.
Adamlar hangara dön şeye dönecek.
Bayılmak. Harun düşürdüğün yere dürteyim.
Vallahi biz nereye geldik? Çocuklar bir sakin çocuklar. El bombası buldum. Ne yapayım? El bombası mı atayım? Atarım. Şu hangarın oraya. Hangarda adam var.
<laughs> Var zaten.
Şu tarafa ben şu bombayı bir salayım bakayım. Lan silah yok oğlum. Bir tane o bombaya. Lan bir tane silah. Yemin ederim silah bulamadım. Ver baba şu pompiyi. Oğlum sıkma sıkma, silah arıyorum. Terbiyesizlik yapma ya. Gel, neredesin?
Ölmedi ya.
Bayılmadı lan.
Şurada iki kişi var. Burak gelsene.
Araba.
Araba önümden geçecek. Ölümsüz.
Bu nasıl silah?
Gel gel. Mermim bitti ya. Burak geri gel. Kanka gel. Geri gel. Son anda mermim bitti ya.
Kitin var mı?
Yok.
Attım.
Ananı arvadını.
Vah, direkt bitirdi.
Lan ben daha silah.
Yapma, direkt bitirdi mi?
Ya bu silahı bir bulamıyorum ya, deli oluyorum ya.
<laughs> O silah ya.
Ya <laughs> dört numaraya bak, hala silah bulamamış.
<laughs>
O da gel <laughs> o da geziyor.
Adamlardan
Bana sıkıyor.
Ya of. Son yirmi mermim var.
Harun.
Sıkıntı.
Ben de yirmi bir kanka.
<laughs>
Yani sıçtık, burada hiç kurtarışımız kalmadı. Adam önümüzden sıkıyor.
Gel kanka geri gel, geri gel.
dört numara.
Sağ açıktan bakıyorum.
Düşman görüldü.
Oğlum.
Bu adam nasıl görüyor ya? Kanka ya gelsene kanka ya. Bir canı var, bir canı var. Oyna oyna. Çok güzel. Adam oyna geldi üstte.
Biri geldi.
Çok güzel. Abi ha, adam oyun ölmüyor abi. Headshot M yedi yüz altmış iki kullanıyorum ya. Şaka mısın sen?
Daha dua et. Son mermi kafasına gitti. Mermim yok çünkü.
Bir dakika bot. Canım yok zaten.
Ne yapıyorsun lan?
Five minutes later.
Ay.
Harun bura dolu lan.
Hmm.
Dolu dolu aha.
Enemies ahead!
Gördüler bizi.
Kanka bir saniye göstermeden oyna.
Oğlum gördüler ki adamlar.
Çatıya çıkacak. Tamam sen göstermeden oyna. Bak ama gösterme yani, anladın mı? Gördüm duvar arkası.
İkisini oynayabiliriz. Oyna.
Sık.
Oğlum niye oynamadın orada?
Görmedim ki yani adamı kaybettim.
Bombayı sen mi çektin?
Ha ha ben çekiyorum.
Bir baygın. Adamını kaldırıyor.
Çatıda mı?
Yok ama o kırmızı evin orta katında.
Çatıda adam.
Enemies ahead!
Ben de bomba attım oraya.
Elbow.
Ha bomba yere düşmüş.
Elbow. Oynayabiliriz şu an.
Yok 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 bir saniye.
Çok ş- O ne lan?
Abi göremiyorum ki adamlar saçma sapan. Ha gördüm.
Benim buradan görebiliriz zaten.
Oy. Adam yok oldu.
Bence şu an rush zamanı.
Kanka çatıda adam var ama. Tamam oyuna geliyorum. Sen git ben geleceğim. Aynen.
Ayrı oynarsak zor. Bombam yok ki başka oynayayım ama.
Evin arkası. Evin çatıda bana bakıyor adam. Kanka bir saniye.
Canım sıçtı.
Geliyorum. Geliyorum. Bir saniye.
Tabii canı yok adamın, can bası.
Geldim gel.
Vallahi can basmayı da bırak. Bitti mi lan?
Tamam temiz temiz ha.
Araba gitti lan bir yerden.
Bir yerden gitti ama nerede? Aa burada dolmuş.
Aha, aha burada burada burada. Dört kişi.
Gördüm. Kanka bir saniye çok vurdu adam.
Tamam içeriye girdi. Seni bekliyorum.
Girme içeri girme içeri girme ha. Ha.
Yok yok seni bekliyorum ben şu an.
Tamam bomba attı. Adam buraya ne attı lan? Bir şey attı sanki. Kanka gelsene. Şaşırtmamız lazım.
Onlar içeri girdi hepsi.
Ya içerideler zaten. Bence ben şuradan bir bomba sallayayım.
Bayılttım birini de.
Dama.
Salla bakalım. İçeriye doğru at ama.
Dama sallayayım, damın içine.
Ah girmedi lan.
Ve girme.
Bu girmiş olabilir. Aynen. Delix, deliksiz girdi.
Yapıştır yapıştır. Hiç bekleme baba.
<laughs> İki baygın. Biri merdivende.
Gördüm. Oynarız gel.
Oyna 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 oyna. Canı az diğerinin. Gitti mi lan? Biri daha geliyor soldan.
Bir kişi daha vardır.
Dışarıda. Bir dakika bir dakika bir dakika. Kanka.
Onu almam lazım çünkü.
Alt katta alt katta. Oğlum nerede bu?
Oğlum üstte lan bu adam.
Üst katta şu an. Sağda bir yerde.
Mermi. Ha burada. Önümüzde kesin.
Daha çatıda bu ya. Ha burada.
Bitti.
Bir kişi daha var.
Bitmedi.
Oğlum.
Bitti.
Ne yapıyor bunlar la?
La salabilecek. M yirmi dört var, gel al bunu.
Ay. Ama bir saniye. Araba geldi. Bin bin bin.
Araba. Önümüzde lan.
İnsene kanka. Renault'cular aha gördüm.
Düşman görüldü.
Aşağı ha. Görüşümde. Elle göstermesini bekliyorum. Hangisi?
Ağacın arkasındaki. Kanka gel gel.
Çok ince çizgi.
Benle gel. Benle gel.
Yavaş ilerlemen lazım. Gus basıyor.
Tamam.
Değil, bu tarafa doğru bir araba.
Aa arkada.
Harun sağda.
Bizim olduğumuz yerden oynadılar.
Ön taraf da oynuyor.
Orayı boş ver. Ora bize oynamıyor. Şu A V M sıkan eleman sıkıntı.
Ben görmüyorum ki o adamı, görsem.
Ben de görmedim daha. Altımız da bize oynayabilir ya.
Ha, bence biz şu an çok coversızız. Aşağı doğru inmemiz.
Çok yerimiz çok kötü. Kanka aşağı doğru gidecek de oraya alan dışı. Aha gördüm adamı.
Düşman görüldü.
Ben hala göremedim.
Şu an görünmüyor da.
Ağaçta değil mi?
Kanka şu taşın oraya doğru geçti.
Düşman görüldü.
Aa bak aşağı.
İki kişi.
üç kişi. Nasıl?
Body shot yedi ya.
Body shot yedi. Bir body shot daha. Abi kaç defa yiyici bu body?
Burak şuradakiler hala burada ya. O başka ekipmiş.
Bence de bunlar çünkü
Çok kötü yerde kalacağız gibi duruyor.
bir body shot yedi. Sola aç. Bir H S.
Göremiyorum ya. Aha gördüm. Baygın oyna.
Tamam. Baygın yok.
Koşuyor.
Onu oynuyorum. Artık renderlamayı. Bırak orayı bırak.
Kanka bizim altımız oynamamız lazım. Orası alan dışı kaldı. Bize oynayabilir o taraf. Ama alana doğru bir gidelim.
Belki de oynayayım.
Bu taraf.
Görür gibi oldum. Emin değilim.
Bu tarafa gel. Orada adam var zaten. Orada bir takım var.
Aha, aha, aha burada.
Önümüzde de adam var Burak. Tamam o bayıldı.
Önümüzden bir baygın.
Gördüm gördüm.
Harun. Tamam o da geç.
Burak şurada şurada bir canı var. Burak oyna. Canım yok.
Oynuyorum.
Tamam çok güzel.
Tamam.
Ulan S K S'ye sıkan.
Harun bizi aradan oynuyor.
Gel gel aşağı doğru gel biraz. Şurada birisi sattı. Sen ölsene bir. Adama sıktım sıktım ölmedi o kadar.
Can basıyorum.
O sisi oraya başka biri attı. Orada baygın vardı.
Aha, aha, aha.
Enemies ahead!
Şurada.
Oğlum solumuzda da biri olması lazım.
Vallahi şu önümüzde de biri var. Sisi kim attı oraya onu bir...
Aa bu bayılttığımız attı büyük ihtimal. Kanka bir canı var. Allah'ım ölmedi.
Gel hele şöyle az sağa doğru açılmamız lazım.
Ben şu an...
Sen bir yat aşağı.
Aha solumda işte al.
Göremiyorum.
Vallahi apaçık yerde yatıyorum kanka.
Görmeye çalışayım da halen göremiyorum ya.
İnan ki ben de göremiyorum.
Biri gaz dışı.
Kanka sürekli hareket halinde oyna. Çok güzel.
Ahramda kimse var mı bilmeyeyim. Var.
Arkanda derken?
Enemies ahead!
Ha oraya bakıyorum da. Şurada biri yatıyor. Bak. Oğlum aha gördüm ağacın arkası.
Ben de gördüm. De bana sağ oynayacak.
Atamadım. Kanka sağa ben de açık veriyorum da. Gördüm sağı.
Bana bir daha göster. Sağ bana bir daha göster.
Baygınları nasıl kaldırabiliyor abi?
Sen yat lan aşağı. Şimdi sola aç sıkıntı.
Şu yukarı doğru çıkmamız lazım da.
Ben zor çıkarım. Ben imkansız.
A! Nasıl?
Sen kim oynuyorsun lan?
Ya abi sen... Kanka ben şu sol ağacı alacağım ya.
Ay ben yanlış yaptım. Kanka bunları oynaman lazım benim. Ve ben alan dışıyım ha. Vallahi yapacak bir şey yok, ben koşturayım.
Koş bakalım sen, ben sprey atacağım. Sol ağacın bir canı var. Gel yukarı oyna, yukarı oyna.
Canım yok.
Tamam ben oynayacağım.
Ağzıma sıçtı.
Bas sen canını.
Canım kit yok ki. Kit bırak.
Kanka ilk başta desene. Aldım birini.
Harun tam arandayım. O da yattı. Kilini çaldılar.
Ya nasıl ölmüyorsun? Beni kaldır kanka.
Gel gel kavra gel.
Yavru kit de yok. Mermi de bitmek üzere benim.
Şu adam önümüzdeki mi? Diyeceğim de orada da yok.
<clears throat> O adam yerde yatan adam, sadece kafası görünen adama nasıl body gidiyor ya?
Vallahi ben de sıktım. Aha bir alana gitti.
Kanka sağ alttan oyna, sağ alttan oyna.
Kanka ikiye iki. Geleceğim dur.
Hızlı bir şekilde.
Bir dakika. Soda moda baş bas.
Dur şu adamın lootuna bakmalıydım ben. Belki kit bulurum. Aynen buldum.
Sana mı oynuyor?
Yok.
Oğlum. Şunu bir reloadlayayım.
Evde. Tamam o bende.
Tamam o sendiyse o benim.
Ağaç arkası adam.
Alan dışıyız Harun. Harun alan dışı.
Tamam o da alan dışı.
O zaman o salak alana geberecek.
Kanka ona beraber oynamamız lazım. Alan dışı çok kötü yerde kaldım.
Biz.
Oy. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz bir like atıp kanalıma abone olursanız bana çok büyük destek olursunuz ve eksiklerimi gidermek için yorumlarda belirtebilirsiniz. Bütün yorumlarınızı dikkate alacağım. Şimdiden teşekkürler.